Sus sus. Sus oyun başladı. Sus.
Böyle yaparsan seni döverler.
Hey, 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 hey.
Bir korkutma ateşi açtım.
Neredeydi abi? Nerede?
Şaka yaptım, görmedin ki adamı.
Oğlum sen bu Baran'ı nerede dediğine inanma inanma.
Zübeyir, kara mı bakıyorsun kanka? Karı ben aldım.
Daha arıyor musun?
Gel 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 attım.
Yanımdan geçerken de bir mermi de zaten az Zübeyir. Gördüm az önce.
Ala kar.
Abi vereyim mi? Var var.
Yok, gerek yok.
Oğlum silah atsana, silahın yok mu? Allah seni etmeye.
<laughs>
UMP vardı.
<laughs> Keşke de vermeyeydim.
<laughs>
Yüreğime dert oldu. Bu MP'yi atıyor, mermisini atmıyor şimdiden. Al senin olsun.
Attım hepsini oraya.
4x işine yarayacak var mı burada? Senin.
Ben alırım.
Yok.
Bu evde benim olduğum evde. En büyük ev buradaki.
Gel.
O karşıydı abi ya.
Red zone geçsin de öyle gidelim ya.
Heh.
Ses Krapka tarafından geldi sanki.
Adam mısın?
Abi bir tane daha dikey buldum.
Hayır.
İsteyen varsa getireyim. Baran açıkta gezmeseydin iyiydi ya.
Kanka adamı öldürüyorum.
Red zone'a düşme. Senin yüzünden ben de çıktım.
Oy.
Sağ siktir belliydi yüzün düşeceği.
Baran hep senin yüzünden.
Baran hep
Belki düşersen eğer peşinden geleyim diye çıktım vallahi.
Düştüm mü?
Düştüm.
Şu an sıkıyorlar bir yerden.
Ben düştüm mü?
Gördüm. Şurada.
O demek sıkıyorum. Bakmıyorum.
Kör oldum amına koyayım.
Ben şu an adam göremiyorum.
Düştü. İki baygın var.
Nerede?
Birisi bunun arkasında, birisi ikilimi çaldılar.
Kileni çaldılar.
Ananızı
Vay orospu çocukları.
öbür kilimi de mi çaldılar lan?
Sanırım onu da çaldılar Baran.
Kanka o M24 vardı o adamda.
Şuradalar.
Şuradan atladı. Geliyor sana doğru.
Enemies ahead.
Evden atladı.
Arada kalacağız. Arada kalacağız. Şuradan da adam gelecek.
Marked a location.
Amına koyayım, bayılmadan kasaklanalım dedik de olmadı.
Yani dediğim gibi arada kaldık.
Oy yandan her yerden yiyorsun. Ben geri kaçtım.
Geriye adın neydi unuttum. Ya amına koyayım ne oluyor, nereden geldi? Gel gel abi bana gel.
Yukarıdan sıktı. Yukarıdan Fadil. Fadil yukarıdan sıktı zaten.
Ciddi misin? Ya o arkamızda da var ki.
Aynen. Dedim size arada kalacağız dedim.
Bu tarafta da var. Bırak bırak. Kayaya cover alsana kendini.
Abi direkt alana doğru koş. Arkan dolu, solun dolu.
Fark ettim. Şuraya bir yatayım da. Bu oyunun sonuna kadar yılan yaparım ha.
Hafif sağa baksana. Hafif sağa.
Burada mı?
Aa, o ileriki tepede adam vardı.
Şurada bir tane ölmüş.
Aha, o
Onlar bizim leşlerimiz.
Direkt bitir abi, direkt bitir abi.
Şeyin arkasına gittim.
Arkadaşı geldi mi? Geldi.
Ben alana doğru yardırayım ya.
Okey.
Sesin var mı şu an abi?
Var var.
Var var.
Geliyor.
Bir ölemedin abi ya. <laughs>
Bayağı baydım da. Herhalde alana öleceğim.
Bizi vuran şu düşman seni vuramadı ya ben onların amına koyayım.
3 hours later.
Onlar orada birbirini yesin, ben yılan yapıp alırım bu oyunu.
Üç kişi kaldı zaten, kim yiyecek daha ya. Önünde adam mı var abi?
Oyun bitmiş.
Yok. Tahtaymış. Aynen 3 kişi kaldı. Yüklen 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 toz.
Şimdi biraz daha gideyim de alanda yerimi alayım ben.
Ne? Hep tamam. Ne kaldı?
Bir şey kaldı.
Yine değil mi?
6 hours later.
Bu eski pusucular nerede ya? Son alana kadar pusan adamlar nerede?
Şimdi son, sürünür son alana kadar tabii başka bir şey yapmaz. Sadece sürünür.
Aynen. Lan hiç unutmuyorum, bir kere oyuna denk geldim. Ya ben de o zamanlar yeni başladım, tam bilmiyorum. Size yemin ederim oyun alan üstümüze kapandı. Hala kit basıyoruz karşılıklı. O kit basıyor, ben üst katta kendisi, ben alt kattayım. <laughs> Ne o beni vurmaya indi ne ben onu vurmaya çıktım.
Kim daha önce kit basarsa o kazanır.
Aynen. Nerede eski pusucular işte? Aha gençliğimiz geldi. Sağda.